NothingMan'den herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi premium çekilişi yapmaya karar verdim. İlk önce konumuza başlayalım. Konumuz yani premium çekilişi. Elimde 4 tane premium var. Bunları çekiliş yapmaya karar verdim. Yani dağıtmak istiyorum. Kanala daha fazla ilgi duysun diye ben. Bence öyle bir şey olacak gibi. İlk önce yani 267 görüntülenme çok az olabilir ama sizin için bence benim için güzel bir rakam. Çünkü yani bence kaliteli videolar çektiğimi zannediyorum. Yani umuyorum. Yani bayağı Hunger Games videoları var. Survival Games diyeyim ya da. Ve bu arada yeni bir kişi eklendi bizim kanala. Adı Emirhan. Yani bir de arkadaşım yani Emirhan'ın yani bir korku haritası serilerimize başladı. Korku haritaları. Abi bir tane çektik. Abi Emirhan bir yürek yemiş gitmiş. Sonra bir sıçtı altına. Neyse beyler. Bana sponsor olan arkadaşım, yani premiumları veren arkadaşım. Real Ozzy HD. Yani çok sevdiğim bir arkadaşım. Yani videolarda da o gelebilir Hunger Games'te. MCSG. Öyle yani. Sonunda açıklama yerinde şartlarımız vardır. Yani Skype name'iniz. Sonra Facebook'u boş verin. Skype name'inizi yazın. Ve yani ben sizi oradan değerlendirecektim. Değerlendireceğim yani. Hepinizi seviyorum. Hani bay bay.